Bugün TÜİK bir veri yayınladı ayrıca. Şimdi bu da ekonominin bir parçası esasında. TÜİK'in yayınladığı veriye göre son 2 ay içinde alkol kullanan 15 yaş ve üstü bireylerin oranı 2019 yılında %14,9 iken 2022 yılında azalmış 12,1 olmuş. Bu oran erkeklerde %18,4, kadınlarda %5,9. Tamam arkadaş düşmüş artık şu vergileri kaldırın ya diyesim geliyor. Ve alkol ve vergi deyince akıllara tabii ki İsrafil Özkan geliyor. İsrafil merhaba, yeni bir projeniz var değil mi?
Merhabalar Nevşin. Yani evet, yeni bir proje sayılmaz aslında ama bir süredir üzerinde çalıştığımız bir endeks vardı bizim.
Tamam.
Bu Dadı Devlet Endeksi diye Türkçe'ye çevirdik biz bunu.
Dadı devlet.
Dadı Devlet. Yani şöyle aslında daha da Türkçesini söyleyeyim. Devlet bizim babamız mıdır değil midir? Yediğimize, içtiğimize, her şeyimize karışır mı, karışamaz mı sorusunu soruyor bu insanlar. Ve geçen sene biz biraz uğraşarak bu endekse Türkiye'yi de dahil ettirdik. Dedik ki Türkiye'de aynı zamanda Avrupa'dır ve Türkiye'de de yaşam tarzı önemli bir şekilde sınırlanmaktadır ve saldırıya uğramaktadır. Hep beraber Türkiye'deki insanların da yaşam tarzlarını korumak için ses çıkarmak üzere bu endekse Türkiye'yi de alın dedik ve aldılar. Bu endeks kısaca az önce dediğim gibi gerçekten devlet her yediğimize içtiğimize karışmalı mıdır ve ne kadar karışabilir diye soruyorlar. Tabii ki de karışamaz diye diyoruz biz de. Şimdi 4 tane başlığı var. Endekse hızlıca anlatayım. 4 tane başlığı var. Alkol, elektronik sigaralar, fast food ve alkolsüz içecekler, bir de tütün ürünleri başlıkları var. Tahmin edilebileceği gibi Türkiye neredeyse bütün kategorilerde Avrupa'nın en korumacı, en yasakçı devleti olarak çıktı. İndekse böyle eskiden yapılan pop şarkı listelerine bir numaradan giriş yapan meşhur popçu gibi Türkiye'de listeye girer girmez, endekse girer girmez ilk senede Avrupa'nın en korumacı, en yasakçı devleti olarak görünüyor şu an için. Şöyle indekste de diyor ki mesela indekste 4 başlık var.
Yani.
Bunların 2 tanesi 33 üstünden puanlandırılıyor. 2 tanesi de 16 üzerinden puanlandırılıyor. Türkiye alkolde 33 üzerinden 27 puanla en yasakçı alkol politikalarını uygulayan devlet. İşte az önceki soru, gençler arasında alkol tüketiminin azaldığını söylediniz. Yani zaten mümkün değil ki yetişkinler içemiyor ki. Daha doğrusu Türkiye'de zaten yaygın bir alkol tüketim alışkanlığı söz konusu değil ki. Bir de üzerine.
Evet ya, %15-18 nedir? Bu çok düşük yani, kimse içmiyor demek ki Türkiye'de alkol tüketmiyor baktığın zaman.
Evet.
Yani çok büyük şehirlerde belli ilçelerde demek ki alkol tüketildiğini görüyoruz. O zaman da mesela bu kadar yüksek vergileri İskandinav ülkelerinde görüyoruz. Orada da işte alkolizm çok şey olduğu için insanları caydırma amaçlı. Burada bu resmen bir yaşam tarzı haracına dönüşmüş durumda o zaman.
Evet.
Evet, tam olarak böyle aslında. Bir de üzerine yani bu insanlarda şunu da önem veriliyor. Mesela Norveç'te, Litvanya'da, Türkiye'den sonra gelen belki de en yasakçı, en korumacı devletler. Bunlar vergileri yükseltirken bir yandan kampanya çalışmaları yapıyorlar. Bir yandan kamusal bilinçlendirme çalışmaları yapıyorlar. Bilinçli bir tüketici nasıl olunur? Nelere dikkat etmeliyiz? Bütün bunları yaptıktan sonra eğer alkolizm düşmezse vergileri artırmak gibi bir yola gidiyorlar. Yani hiç kimsenin sürdürülebilir, vatandaşını önemseyen, sürdürülebilir kamu politikası yapmaya çalışan hiçbir devletin ilk uyguladığı politika vergileri yükseltelim, her şeyi yasaklayalım, olsun bitsin. Zaten işe yaramıyor bu yöntem. Muhtemelen gençler arasında da düşmüştür ama Türkiye'de, yani şimdi bu yayının çok konusu değil ama daha zararlı alışkanlıkların trendde olduğunu biliyoruz. Bunu hiç kimse konuşmuyor ama mesela daha ucuz, daha zararlı işlere yöneliyorlar. Ama mesela bu şu an için gördüğümüz tabloda Türkiye en azından ya en azından diyeceğim şey, yani bu fast food kısmı var bir tek mesela. Bir de ona değineyim. Aslında çok konuştuğumuz bir şey değildi ama fast food ve su içecekler. Mesela burada da aslında 33 üzerinden puan verilmesine rağmen Türkiye 5 puan almış. Yani çok yasak yokmuş gibi görünüyor. Ama 5 puanla bile yine Avrupa'nın en yasakçı şeyindeyiz. En yasakçı ülkesi olarak geçiyoruz kayıtlara. Böyle bir sorun var. Bir şey daha eklemem lazım.
Hı hı.
Türkiye çok ciddi oranda sigara tüketilen bir ülke Avrupa'da ve yine bütün özellikle İngiltere'nin başını çektiği dünyada vatandaşlarını sigaradan uzaklaştırmak isteyen insanların başvurduğu yol sadece sigara üzerindeki vergileri artırmak olmuyor. Bu işin daha az zararlı alternatiflerini de promote ediyorlar. Dünyada böyle bir yöne de doğru da ilerliyor.
Doğru.
Türkiye ama sigaradan kurtulmak için belki de önerilmesi gereken e-sigaralar gibi yöntemler için de Türkiye tamamıyla üretimini, ihracatını, her şeyini yasaklamış durumda ve diyor ki seni sigaradan sadece vergini artırarak ve sigarayı her yerde yasaklayarak vazgeçireceğim diyor.
Hı hı.
Bu neye sebebiyet veriyor? İnsanlar yine marketten gittiğinde sigara alamıyorlar. Onun yerine merdiven altı yerlerden tütün alıyorlar. Ne filtre var, ne koruma var, ne standart var. Yani her anlamda yaşam tarzımız sadece kısıtlanmıyor. Kısıtlandığı gibi aynı zamanda yaşam tarzımız inanılmaz derecede düşüyor. Sürekli kalitesizliğe, merdiven altına, işte hukukun geçerli olmadığı yerde.
Maalesef. İçkide de aynı şey, içkide de aynı şey. Bu kadar pahalı olunca.
Sigarada da aynı şey. Bütün bunları yaşıyoruz şu an için. Dolayısıyla seçim sonrası dünyada bence birçok şeyi konuşuyoruz ama Türkiye'de de kültür savaşları bence ya da kimlik savaşları şu an için biraz daha kızışacağa benziyor.
Hı hı.
O yüzden özgürlüğünü seven defansa gelsin diye teşekkür ediyorum.
Seni Adem Metan'a benzetmişler. Adem Metan'a bak, alkol, sigara konuşuyor.
<chuckles>
<laughs> Mesela Adem Metan küpe mi takmıştı? Evet.
Teşekkürler.
İsrafil sağ olasın, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Kolay gelsin.